Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz şuradaki tatlış mı tatlış mega kutuyu, buradaki savaş kutusunu, şuradaki büyük kutuyu ve dükkandaki ücretsiz kutuyu açacağız. Bir şey çıkar mı? Kesinlikle aksesuar çıkacak ve ben kafayı yiyeceğim bu videoda. Konuyu biliyorsunuz. Şimdi ne yapmamız lazım? Ya buraya bir 500'lük görev lazım değil mi? Orayı tamamlamak için. Ben de Hudson'u 8 maça kadar getirdim. 2 maç kazanırsak açacağız bakalım. İçinden de 7 falan yazsa. Böyle ikisi de karakter çıksa, bir gizemli bir efsane. Of. Öyle bir şey yok çünkü 7 yazsa bana ilk aksesuar verir oyun. Combo çarkı yok bu hesapta. Ben direkt şuna gideyim abi. Bari bizim yerdeki şeyi kasayım. Ya şöyle söyleyeyim. Buradaki oyuncular noob değil ha. Öyle şeye bakmayın. 8 rütbeyi seçtim falan diye ama düşük değil yani. Bir maça girmiştim, beni yok ettiler. Güzel bir şekilde burada bekliyoruz. Burada dolsun abi. Hudson'un güzel yeri. Burada bekle dolsun. Kendi alanı lay lay lom dolaş değil mi? Bakın size sihir yapacağım. Bu mavi kol burada değil mi? Bakın sihir. Bu tamamlandığında ben de yardıma gideceğim. Ve tamamlandı gibi tamamlandı. Gidelim bakalım. Bu arada böyle mi oynasam acaba? Şu yok be. Tamam. Şuradan şu tareti koydum. Ebelerini miyavladım. Güzel. Orada biri var. Kim o? Kim o oradaki kişi? Lan nasıl ölmedin? Bak kazandık zaten, salın da. Bir takım bir yeri işgal ettikten sonra iyi bir takımsa yenmeniz biraz zor. Hudson'da tabii ki. Kazandık. Güzel. İlk maçımız win. İkinci maçı da alırsak bitiyor burada. 9 rütbe olduk 8 bitimizde. Kastım zaten 8 bit alır almaz. 6000 kaç olduk? 6334 kupa. Güzel bir kupa sayısı. Devam edelim. Bu maçı da yendikten sonra hiç bekletmeden yeniden kutular açacağım. Birazcık oynarız, oynatırız. Gameplay de atarız. Yani videoları kısacık kısacık atmayı sevmem. En az bir 10 dakika yaparım. Gameplay olsun, boş yapma olsun, yaparım her türlü. Ya bizim alanımız kesinlikle daha önemli. Bundan dolayı savunmaya geçeceğim. Ve öldüm sanırım. Abi nasıl ya? O bizim adam orada. Çok güzel. İkişer ikişer artıyor bizim şey. Şu 36 gitti. Nazar değdirdim ya.
Ve öldüm. Güzel. Şuraya taretimi kuracağım. Öldüm. Taretim de ölmedi. Taretimin ölmemesi güzel. Öldük. Ölmedik. Çok iyi gidiyoruz. %92. Güzel bir rakam. Ben öldüm. Böyle şey yaparlar var ya. Başına böyle ünlü bir klanın şeyini yapıp ben bu klandan oynuyormuşum gibi gösterenler mesela. Neydi? Magic Code muydu? Code Magic Code. Öyle bir şey var mesela. MK miydi? MC miydi? Başına oraya koyuyorlar. Yanına isimlerini mesela AZ Killer. Görevimizi tamamladık. Çok güzel oldum. Hemen mega kutumuzu açalım. İlk önce küçükten büyüğe yapmayı planlıyorum. En küçüğümüz şu. Açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Normal. Diğer küçüğümüzü açalım. Bir şey çıkmadı. Normal. Büyük kutu. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Ve gelelim mega kutu. Lütfen. Lütfen 5 yazdı ve bir şey gelmedi. Yapacak bir şey var mı? Yok. Tamamen benim şanssızlığım. Kaç karakter? Bir buymuş. 8 tane yükseldi ha. Full hep sonunda ona verdim. Yükseltelim, 5 level oldu 8 bitimizde. Kaç dakika oldu? 5 dakika video mu? Az. Gerçekten az. Hemen kasalım. <laughs> Mesela Daryl'ın görevi varmış. Neymiş? 40 düşman yok et. Hadi oynayalım mesela. Merak etme, 40 düşman yok etene kadar <laughs> şey yapmayacağım. Birazcık oynayalım yine. 5 dakikalık video sıkıcı olur da ben bunları nasıl öldüreyim Allah aşkına be. El insaf el vicdan ya. Oo, ne oldu, bir egale ettim. Hehe. Taktik oğlum bunlar. Uf, öleceğim, öleceğim. Abi bunlar ölümsüz ki. Ölümsüz karakterler bunlar. Nita o topu al. Al ve kaç. Tamam. 2 kill aldık. Şu an kill'in önemi yok. Evet, Nether gameplay atıyormuş gibi düşünebilirim. Uf, yok, imkansız. Bunları öldürmem çok zor. Hepsi canı yüksek. İnsan bir Barley koyar değil mi rakip takıma? Ne güzel onu öldürüp kesip kesip şey yapardı. Şunu öldürsem bana, öldürdüm. 3 kill aldık.
Aga be, çok kötü oynadım orada. Tamam, öldüm. Gol yemememiz lazım. Bana ölmedi be. O bir şey olmaz. Ben çaktırmadan ilerliyorum. Ve aa, nasıl olmadı o? Tam bu oldu. O nasıl olmadı? Şaşırdım. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Frank'in ultisi varmış geri. Bunlar beni duymuyor ki abi. Keşke duysalar. Gol yedik. Şu dakikaya kadar yeni gol yememiz bile başarı. Abi mal mısınız ya? Geri zekalılara bak be. Bu ne lan? Yenilgi 3 kupa. Düşük kupa artı 3. Nasıl bir olay lan bu? <laughs> Çok iyiymiş bu, bir dakika. 0 kupa mı aldım şu an? Dur. Savaş gününde ne gösteriyor? Bu hiçbir şey göstermiyor. Mesela artı 8 diyor. Bunda hiçbir şey göstermiyor. Garip. Bu videoyu da böyle mi kapatsak? Kısa bir video mu olsa? Yok be, oynayacağım abi. Savaş topu. Mortis gameplay olsun. Olacağı olsun. Mix at video olsun. Bundan sonra bir video daha gelecek. O video alev ateş olacak. Toplam 3 tane büyük kutu. Belki daha fazla. Aslında değil. Ana hesabımda biliyorsunuz ki bu ofis tamamlamıştık. Ondan gelen şeyleri, görevleri yapacağım size. Sen bana 5 saat sonra yollarsan gerizekalı Jesse. Olacağı bu. Mal ya. Atacak. Atacağında. Yemedim. Allah belanı versin ya. Jesse'lerden nefret ediyorum. Of, mal ettim. Ya abi yürü git be.
Güzel. Kamp küreğin ilk defa işe yaradığını gördüm var ya. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Uf. Çok zor, çok zor, çok zor, çok kötü. Bu iki maçı yenilmemiz bir kötü oldu be. Bu hiç hoşuma gitmedi. Of, hep kazanacağız diye bir şey mi var Allah aşkına? Jack yok et onları. Nita kaç tane ateş etti lan? Abi şaka gibi şeyler ya. Tabi bu maçtan sonra da video bitsin. Kaç dakika? 10 dakika olmuş zaten. Bu size yeter herhalde. Öyle 8'de bıraktım. Normalde 5'te falan bırakırdım ama. Kusura bakmayın, bu da böyle oldu. Biraz garip bir video. Buradan maçı çeviriyormuşuz falan. Çok zor. Yani bu gole özel 5 like. Orada hiç gol olacağını düşünmemiştim. Tamam. Of, çok güzel. Çok güzel be. Kamkri. Yani maç bu Cesim oldu yıldız oyuncu, kafayı yiyeceğim. Muazzam bir maçtı. Muazzam bir maçtı. Orada benim kaçmam zaten olayı bitirdi. Bu videodan da bu kadardı. Daha çok böyle küçük kutu açılımlarını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.